Evet arkadaşlar, Murat, Dilan, Antonio, Rüşa, Arzu, Muhammet. Alışverişe hep beraber gireceksiniz ve size verdiğimiz süre içinde bütün malzemelerinizi eksiksiz alıp gelip bize Şef Akademi'de kalmak için lezzetli bir Beef Wellington hazırlayacaksınız. Hazır mısınız? Hazırız.
Güzel.
O zaman hep beraber buyurun alışverişe. Süreniz başladı.
Dur abi.
Oh, dövmeyin.
Aa, bir dakika ya.
Bir dakika arkadaşlar, sakin. Ben ne aldım bilmiyorum ki.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, çık.
Sevgili dostlar, hazır mısınız?
Hazırız.
Anlamadım.
Hazırız.
Hah, şimdi daha iyi. Şimdi, evet, çok güzel bir yemek. Ne olur karnım aç yahu. Ne olur karnım aç yahu. Hadi bakayım.
Başla.
Hadi Muhammet, hadi.
Haydi Murat.
Hadi ya.
Hadi abi, hadi Muhammet, hadi abi.
50 dakika var Murat.
Muhammet, ete masaj mı yapıyorsun?
Masaj, masaj.
Ete masaj mı yapıyorsun?
Masaj.
Bandana Murat çalış.
Muhammet ne yapıyorsun oğlum?
Masaj yapıyorum şefim.
Of of. Bak masaj nasıl yapılır? Yan tarafına bak da gör.
Beef Wellington yapmaya başlıyoruz. İlk defa yapacağım hayatımda. Tavamı ısıtıyorum şimdi. İyice kızacak. Etimi alıp mühürleyeceğim o yüzden burada. Birazcık yağlarını aldım kenardan. Sonra mantarlarımı rondodan geçireceğim. Bir harç yapacağım. Sonra etimi mühürledikten sonra saracağım. Güzel olacağını umuyorum. Çok heyecanlıyım. Bakalım neler olacak.
Eti erken attı da eti sarıp buzluğa
Muhammed'in ocağında kırmızı şey ne?
Döküm tava.
Abo niye onunla yapıyor? Muhammed, normal tavada yap. Normal tava, normal.
Gergin bir gün. Hiç kimse gitmek istemiyor. Ben de gitmek istemiyorum. Bakalım iyi olan kazansın.
Big Wellington. Big Wellington ilk kez bir yemeğin içinde bir R harfi yok. Çok mutluyum. Bu yemeği de ben yapacağım. O bile yapamaz. Hey. Ah. En iyi et bu.
Bakın.
Yaprağı.
Buna taze kekik diyoruz. Restoranlarda aşçı kardeşlerim tembellik yapmayın. Şunları şöyle ayıklayın. Sadece yapraklarını kullanmanız lazım. Bize bunların, çünkü genelde tembellik yaparlar. Bunları böyle saplarıyla doğrarlar. Bizim güzel küçük kardeşlerimiz. Bunları bize yedirmeyin böyle. Odun gibi oluyor biliyorsunuz.
Bismillah diyelim, atalım.
Muhakkak.
Thank you.
Oh.
Evet, değerli arkadaşlar, sevgili Murat, son 20 dakikanız.
Tamam şefim.
Tam bu kadar süreye ihtiyacımız var zaten. Fırınımız kaç derecede?
200 derece.
Aferin.
Fırına veriyorum.
18 dakikada pişirirsek 2 dakikada da tabağını ayarla bu sırada.
Tamam şefim.
Garnitür vesaire yaptın mı?
Yapacağım şef, yetişirse vereceğim.
Yaparsın, yaparsın. Yetişecek.
Ya niye
Antonio.
Arda şefim.
kızarmadı ya?
Bunun başına ne geldi?
Efendim?
Burası pişmiş, burası pişmemiş.
Öyle mi?
Nasıl yani? <laughs> Hayır, ben gördüğümü söylüyorum.
Ha burası şey,
Niye kızarmadı
Senin
iyi pişmiş.
abi?
Ha öyle mi?
için yeterli pişkinlik derecesine geldi mi? Öyle.
Tadına bakmadan ona evet diyemeyeceğim hocam.
Ya arkadaş ama tadına bakmadan önce bir görüntüsüne bakacaksın. Şöyle bir altına bakacaksın, ayarına bakacaksın, orasına bakacaksın.
Ha, bana öğretir misin? Nasıl?
Ben ne bileyim, sen bakacaksın yani. Pişmiş mi, pişmemiş mi, güzel mi, crusty mi, daha ihtiyaç var mı?
Crusty. Tamam, 2 dakika o kadar sorduğunuz sonra siz boşu boşu bana bilgi vermezsiniz hocam.
Ben, hayır hayır bak ya öyle bir şey yok. Ben soruyorum sadece.
Tamam.
Oldu mu olmadı mı diye. Belki de oldu, çok pişecek, ne bileyim ben.
Ben neden sordunuz? Ben size bir şey paylaşabilir miyim?
Ben çok Beef
Bir şey itiraf edebilir miyim?
Wellington'dan anlamam yani. Bildiğim bir yemek değil benim.
No, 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 no. Bunu kabul etmiyorum. Siz bayağı çok iyi bir hocasınız. Çünkü yaptığınız taktikler, ben kendi sınıfımda aynısını yapıyorum. Ama ben de jeton geç düştü. 3. hafta.
Estağfurullah. Ne yapıyorum? Ne taktik yapıyorum ben?
How do I say it?
I want my students to be sure of what they're doing. So
Yani öğrencilerimin yaptığı işten emin olmasını istiyorum. O yüzden de
aynen ve kendini sen bana hatta birisi benden bir kere bir şey sorduğun zaman ben sözlüğe bak ve bir şey, çünkü hemen bilgi verdiğin zaman bilgi gidiyor.
kıymetli olmuyor değil mi?
Kıymetinden değil de ama <laughs>
Allah'ım, bunu senin ağzından duymak, Allah'ım, Allah'ım.
Güzel ya. Bence tadı güzel olduktan sonra ama.
Evet. Yani tabii o sonra gelişir. Boş ver sen de şeyini, her şeylerini, değişiğini. Lezzetli olsun.
Evet bandana karı ne vaziyettesin?
Şefim sardım fırında,
Fırında. Ama bembeyaz görünüyor daha.
açtım, bir tık kabarmaya başladı şimdi, üstü kızarmaya başladı.
Ama üstü kıtır olacak. Ha geliyor. Sen ne yaptın?
Efendim gurmem. Ben de attım gurmem.
Ama sen biraz daha senin keşke bir 5 dakika daha olaydı. Daha o beyaz. Daha yanına ne koy yapıyorsun?
Başka bir şey yapamadım.
Ha.
Bir tek onu yapabildim. Bir de bilmediğim yemekti ya.
Bilmiyorsun.
Onu bir çıkarayım dedim de gerisini düşünürüm.
Bak arasında ne var? Etle hamur arasında bir şey yok.
Mantar var. Az bir şey attım.
Ha ha ha.
Sarımsak attım. Bir de kekik attım.
Ha?
Ha?
Alayım mı?
Kanka sen bilirsin, ben şey yapamam.
Al al.
Alıyorum ya.
O at.
Arkadaşlar son bir dakika. Son bir dakika içinde tabağınıza koyduğunuz sizin bugünkü kaderiniz.
Çıkarsam mı ya? Kaçtı? Bir dakika mı var dedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.